Merhaba arkadaşlar, ben size bebeklerimi tanıtacağım. Bu benim büyük kedim. Mavi ve ım, sarı renkli. Yani Fenerbahçeli. Bu da benim köpeğim. Bu neydi anne adı?
Bilmem.
Fare olsun.
Tamam.
Bu benim farem. Bu da benim farem. Bu da benim küçük kedim. Bu da benim bebeğim. Adını ne koysam acaba? Bunun da adını um, ne koyayım? Duvar. Duvar, duvar. Bunda, bu da benim filim. Fil.
Aa, çok güzel bu ya. Çok renkli bir şey. Çok beğendim.
Bu da kalpli.
Bu şey değil mi? Sana hediye gelmişti.
Evet.
Çok tatlı.
Arkadaşım hediye etmişti değil mi?
Evet.
Görünüyor arkadaşlar. Bu da benim bebeğim. Adını ne koysam adını hmm, ne koysam adını Poşet koyayım. Poşet, poşet. <laughs> Adını poşet koyayım. Adını ne koysam iskelet. İskelet adı. <laughs> Anne. Bunun da adı Niloya. Niloya, Niloya. Akşam eve dönersin. Biz de kal şimdi. Akşam eve dönersin. Bunun da adı ne olsun acaba? Adı sandalye.
Anneciğim.
<laughs> Adı ne olsun acaba?
<laughs> İsim, eşya isimlerini takıyorsun çocuklarına, olur mu öyle?
Hayır, adı ne olsun? <laughs> Deli adı. <laughs> Arkadaşlar bu da benim.
Evet, diğerini alalım.
Tatam. Tık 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 tak tık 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 tak. Tamam. Olmayı, tintime basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.